Selamünaleyküm. Nasılsınız? Burası hem manzara olarak hem fiziki imkan olarak Türkiye'nin en güzel kampı. Şehrimizdeki bu kampın boş vakitlerini biz Gençlik Spor Bakanımızdan rica ettik. Dedik ki Sayın Bakanım biz kullanalım. Sağ olsun bakanımız bizi kırmadı. Dördüncüdür bu kamp boşluğunu kullanıyoruz. Ve bu hafta boşluk oldu. Aklımıza direkt siz geldiniz. Ben hocamı aradım. Kız Kur'an kursundaki öğrencilerimizi misafir edelim. Bak üçtür kızlara pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Erkekler duymuyor. Yoğun bir iş yapıyorsunuz. Hafızlık kolay bir şey değil. Allah yardımcınız olsun. Size hem iki gün, üç gün biraz dinlendirmek, biraz Kur'an kursundan farklı bir mekana taşımak. Hem bir kitap okuyacaksınız. Yarın da o kitapla ilgili bir tahlil, bir sohbet, bir analiz olacak. Hem doğada çok güzel bir yürüyüş gerçekleştireceksiniz. Kamp aktiviteleri olacak. Hülasa istedik ki böyle ferahlayacağınız bir gün olsun. Bu kampı unutmayın ama bir kampı daha unutmayın. Refah kampını unutmayın. Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta bir kamp var ve o kampta maalesef bir soykırım düzenlenen, İsrail bir terör devletidir artık. Bir terör devleti eliyle işlenen bir soykırım var. En son kampın da bombalanmasıyla iş artık vicdanlara zaten sığmayacak bir haldeydi ama insanlığa da sığmayacak hale geldi. Bu kampı yaparken bu kampın iki gününde ne olur? Aklınızda her namaz vakti bu kamp aklınıza geldiği gibi o kampı da aklınızdan çıkarmayın ve oradaki kardeşlerimize buradan en azından dua edelim.